CoinTR.
Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere CoinTR borsasından bahsedeceğim. CoinTR borsasından ve CoinTR borsasının yeni gelenlere, ilk adım atanlara sunduğu ayrıcalıklardan bahsedeceğim. Trader Kulübü olarak CoinTR'nin içindeyiz biz de. Copy Trading'de Trader Kulübü'nün değerli ve Copy Trading'de öncü isimlerinin profillerini görebilirsiniz. Buraya yeni gelenlere CoinTR ne sunuyor? Bir trading, copy trading yapanlara ve vadeli işlem yapanlara ayrıcalıklar sunuyorlar. Copy Trading'de profil seçerken dikkatli olun, iyice iyi profilleri seçin, uzun süre inceleyin. Vadeli işlemlerde profesyonel değilseniz kesinlikle uzak durun ve profesyonel olana kadar da demo hesabı kullanabilirsiniz. Bununla ilgili de ayrıca bir video yaparım. Ben neden CoinTR'yi seçtim arkadaşlar? Türkiye merkezli bir borsa ve arkasında hem Türk yatırımcıyı bilen hem Türkiye'yi bilen ve finans konusunda da uzman birçok kişi olması ilgimi çekti. Regülasyonlar geliyor. Regülasyonlar sonunda belki de paranın dışarı çıkmaması için haklı olarak bir Türk borsalarına ayrıcalık gelecektir ya da Türkiye'de ofisi olmayan borsaların belki de sonu gelecektir. Burada da bir Türk borsasında olmak lazım ki aslında daha eski Türk borsalarına baktığımızda da isim vermeyeceğim ancak bana birazcık dinozor geliyorlardı. Ayrıcalıkları yakalayamadıklarını, işte vadeli işlemlerin olmadığını, copy trading'in olmadığını görüyorduk. Ama CoinTR'nin baktığımızda background'una ve arkadaki ekibe baktığımızda yenilikleri de yakalayabilecek bir ekip. Önceden bir launchpad yaptılar. Ben orada da Twitter'da paylaşmıştım. Ve orada da kimseyi mağdur etmeden bu süreci bitirmeleri keza yine etkileyiciydi. Orada da birazcık Türk borsası olmasının avantajlarını gördük. Derdimizi anlatabildik. Telegram kanallarına girebilirsiniz. Videonun altında paylaşırım. Telegram kanallarında da 7/24 canlı destek var arkadaşlar. Bu Twitter'ı da paylaşacağım. Ben şu an için eğer CoinTR'ye üye olup sadece KYC yaparsanız şu Bitcoin yüzüğünü vereceğim. Çok da güzel bir yüzük. Hatta bunun için de son bu arada 48 saat arkadaşlar. Şöyle bir yüzük. Alchemy Pay'in bana verdiği yüzüğü sizlere hediye ediyor olacağım. Nasıl üyelik açarım? Kripto paralara ilk defa geliyorsanız arkadaşlar. Bakın Trader Kulübü taze iki yeni video yaptı. Öncelikle nasıl üye olmanız gerektiğinden, para yatırma, KYC doğrulama gibi detaylardan bahsediyorlar ve en önemlisi de copy trading'den bahsediyorlar. Hatta burada X-Trend yine copy trade'de Türkiye'nin öncü isimlerinden, onun da profilini görebilirsiniz. Mesela burada kopyalanan işlem riskini beni kopyalayacaksınız copy trade'de sıfır yapmanızı öneririm. Neden? Ben mesela vadeli işlemlerde de, spotta da, borsada da, hissede de hep kademeli işlem yapıyorum. Yani 100 dolarımla işleme girmeyi düşünüyorsam 20'siyle giriyorum, 20'siyle tekrar giriyorum, 20'siyle tekrar giriyorum ve vadeli işlemlerde de mümkün olduğunca garantici olmaya çalışıyorum. Ve üyeliği yaptınız, copy trade işte belli bir miktar KYC yaptınız, nakiti Yatırdınız, hatta geldiniz Twitter'a UID'nizi yorum olarak yazdınız ve artık CoinTR'nin içindesiniz. Artık neler kazanabilirsiniz bunlara bir bakalım. Öncelikle para yatırma bonusları gerçekten ilgi çekici. Bunlara üye olabilmeniz için Trader Kulübü'ndeki birilerinin veya da benim videodaki referans linkim ile üye olmanız lazım. Yani burada bir referans linkiyle zaten bütün borsalarda üye olun. Fazla komisyon ödemeyin ki biz dediğim gibi referans gelirlerini tekrardan sizlere paylaşacağız. Para yatırma konusu arkadaşlar eski ya da yeni, ki benim referans linkimden birçok kişi zaten üye olmuştu. Vadeli hesabına 100 dolar yatırdıktan sonra her yeni yatırım için yatırılan miktarı %5'ine kadar vadeli işlem bonusu alacaksınız arkadaşlar. Yani 100 dolar yatırdınız, sonrasında 1000 dolar yatırdınız, 50 dolar vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. Ancak 100 bin dolar yatırdım, deli gibi vadeli işlem bonusu alayım kısmı olmuyor. Çünkü 2000 dolara kadar oluyor bu kısım. Dediğim gibi 1000 dolar yatırdınız. O parayla istediğiniz gibi işlem yapabilirsiniz. Spot'ta yatırabilirsiniz. Ne bileyim başka başka varlıklarda değerlendirebilirsiniz. Bunun %5'ini direkt vadeli işlem bonusu olarak alacaksınız. Şartlara gelelim arkadaşlar. KYC doğrulaması yapmanız lazım. Kullanıcıların bu etkinlikte dağıtılan vadeli işlem bonuslarını kullanabilmesi için vadeli işlem hesaplarında 50 dolar bulundurmaları lazım. Yani arkadaşlar geleceksiniz buradan varlıklar kısmından mesela spot'a tıklayalım. Transfer kısmına vadeli işlem hesabınıza bir Tether, Meder en az 50 dolar değerinde yatırmanız lazım alabilmeniz için. Vadeli işlem kullanımında iş ücretler ve zarar öncelikler tabii ki de fondan düşülecektir. Vadeli işlem hesabında herhangi bir fon çekildiğinde vadeli bonuslar derhal geçersiz olacak ve iptal edilecektir. Yani siz bonuslarınızı çekecekseniz arkadaşlar, uyduruyorum 100 dolar aldınız. 100 dolardan 40 dolar kar ettiniz. O zaman arkadaşlar bu bonus gidecektir. Yani çekim işlemini dikkatli yapmanız lazım. Bu etkinlik sırasında dağıtılan vadeli işlem bonusları diğer vadeli işlem bonuslarıyla birleştirilemez. Vadeli işlem bonuslarına geçerlilik süresi dağıtım anından itibaren 90 gün sonra sona erecektir. Buna da dikkat etmeniz lazım. Usulsüz kullanımlara dikkat edin. Multi hesaplar yapmak gibi işte çok hızlı işlemler kapı aç yapmaktan uzak durun arkadaşlar. Bu tarz bonusları güzel güzel gerçekten kullanmanızı öneririm. Şimdi vadeli işlem bonusunu kaptınız. Yetti mi? Yetmedi arkadaşlar. Vadeli işlem dışında copy trading. Copy trading neydi arkadaşlar? Copy trade'e geliyorsunuz. Bakın burada benim de hesabım var. Burada insanların açtıkları hesaplarını, işlem geçmişlerini hepsini görebilirsiniz. Burada iyi seçin arkadaşlar. Yani dikkatli, titiz bir şekilde bakın. Dediğim gibi demo hesap kısmı da var. Bununla ilgili de söz veriyorum. Bir video yapacağım. Seçtiniz ve profili buraya copy trade yapabilmek için az önce dedim ya varlıklardan, gerçi videosu var. Açın videoyu izleyin, çok kısa zaten. Burada zaten transfer konularından hepsinden bahsediyor.
Copy Trade'de anlaşmalı referansla üye olduğunuz eski ve yeni kullanıcılar. 10 USDT Copy Trade deneme bonusu kazanmak için etkinlik süresince referans ile kayıt olduğunuz referans sahibinin açtığı işlemleri 100 dolar ve üzeri bakiye ile Copy Trade üzerinden takip eden kullanıcılar Copy Trade işleminde kullanacakları 10 dolarlık deneme bonusu alacaklar. Yani 100 dolar attınız. 100 doları arkadaşlar copy trade attınız ve uyduruyorum beni kopyaladınız ki Ayhan Kayan yazarsanız buraya beni de bulabilirsiniz yatırımcı ara kısmından ve beni kopyaladığınız gibi 10 dolar kazanıyorsunuz. Bunu ödül merkezinden alacaksınız. Kullanıcı copy trade işlemini iptal ettikten sonra zarar oluşmasının durumunda meydana gelen zararın yarısı hem copy trading işlem fonundan hem de kullanıcının kendi sahip olduğu maaştan kaynaklanar. Bu durum deneme fonu tamamen tükenene kadar devam edecektir. Yani bir miktar zararın arkadaşlar mesela uyduruyorum 20 dolar ya da 7 dolar zarar ettiniz. 3,5 doları deneme fonundan 3,5 doları da sizin bakiyenizden düşecek. İkinci etkinlik Copy Trading 2000 dolar ödül havuzunu paylaşın. Etkinlik süresince tüm kullanıcılar aşağıdaki görevlerden herhangi birini tamamlayarak 2000 dolar ödül havuzundan kazanç elde edebilirler. Bir kullanıcının copy trading işlemi 1 milyon TL'ye ulaşırsa bu hacim standartı karşılayan 5 kullanıcı varsa bu nitelikli kullanıcılar 1000 dolarlık ödül havuzunu pay kazanmak için etkinliğe katılabilirler. Kullanıcı ne kadar yüksek işlem hacmi yaparsa o kadar büyük ödül kazanır. Wow, güzel. Yani arkadaşlar etkinlik boyunca 15 Mart'ta geçtiğimizde diyelim ki arkadaşlar 10 kişi 1 milyon TL'nin üzerinde bir hacme ulaştı diyelim. 10 kişi 1 milyon TL'nin üzerinde hacme ulaştı ve hepsi eşit diyelim, 1 milyon diyelim. Siz orada kişi başı 100 dolar kazanırsınız. Artık ama sizin mesela ortalamanız 3 milyonsa diğerlerinden yüksekse onun oranında bakın burada da bundan bahsetmişler. Bir kullanıcı copy trade işlem hacmi tüm nitelikli kullanıcının toplam işlem hacmi. Yani uyduruyorum hepsinin işlem hacmi 30 milyonmuş. Sizin ise uyduruyorum 10 milyonmuş. O zaman siz bu paranın 3'te 1'ini alırsınız. Yani burada birazcık hacim odaklı bir ödül var. 333 dolar alırsınız yani. Kullanıcı copy trade uzmanı 10 gün boyunca takip ederse en az 5 pozisyona dahil olursa şartları sağlayan kullanıcı sayısı 200 olduğunda bu nitelikli kullanıcılar 2000 dolarlık pay almak için yarışmaya katılabilirler. Kullanıcı ne kadar? Bu 200 olur zaten. Yani bu ödül havuzundan da çok net bir faydalanabilir. Kullanıcı ne kadar işlem? O zaman arkadaşlar net bir şekilde söyleyebilirim. 10 gün boyunca birini takip edip 5 pozisyona dahil olursanız 1000 dolarlık ödül havuzundan da faydalanacaksınız. Buradan da belki de 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar bir pay gelebilir. Ödüller etkinlik sona erdikten 7 gün içinde spot hesaplara dağıtılacaktır. Yani çekilebilir olacak. Aynı zamanda en iyi 10 kazanan kullanıcı listesi de duyuracaktır. Kullanıcılar aynı andaki görevden de ödül alabilirler. Gayet güzel. Etkinlik 1'den ve 2'den ödül alabilirler. Kullanıcılar aynı anda iki etkinliğe katılabilirler demişler. Davet edilen ilk 1000 kullanıcı. Evet, ilk 1000 kullanıcı için geçerliymiş. Yani burada birazcık elinizi çabuk tutmanız lazım. Usulsüz kullanımlarla ilgili arkadaşlar şu kısmı okumanızı rica ederim. Videoyu durdurup usulsüz kullanım yapmayalım. Burada da sonuçta borsa bir bütçe ayırıyor. Bu bütçeyi de gerçek kullanıcılara vermek isteyecektir. Burada birazcık hile yapmamak lazım.
Bu promosyon herhangi bir zamanda bir nedenle askıya alabilir demiş. Bu hüküm koşullardan bahsetmiş. Deneme copy trade kurallarından da bahsetmiş arkadaşlar. Özetle söyleyeceklerim bu kadar. Copy trade hesabımla dediğim gibi paylaşacağım. Gelin beraber bakalım. Buraya tabii ki de bütün bakiyenizi bir kripto paralar için bence yatırım stratejiniz şöyle olmalı. Yüzde çoğunluk spot olabilir. %40, %50 spottan da çok güzel kazanılır arkadaşlar. Spot şeyle de bayağı zengin CoinTR'nin. %50'si spot olabilir. %20'si ön satışlara katılabilirsiniz. %10'unu airdrop'lara ayırabilirsiniz. %10'u vadeli işlem, %10'u copy trade gibi bir sepet şeklinde lütfen ilerleyiniz. Gidip yani bütün paranızı copy trade'e koymayınız. Bunu kazansanız bile ve copy trade'de de kar realizasyonu yapabilirsiniz. Buna lütfen dikkat ediniz. Kripto paralar riskli yatırımlardır. Bunu unutmayınız. Sepet yaparak bu riski düşürebilirsiniz. CoinTR'ye hayırlı olsun. Umarım büyürler ve Türkiye'deki şu modern yerli borsa açığını da CoinTR kapatır diyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakınız.